Ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Burada beni tutacak bir şey kalmadı artık. Kime yaklaşsam ölüyor. Kime dokunsam zarar veriyorum.
Böyle daha mı iyi? Herkes perişan oldu, seni arıyor.
Kalırsam daha kötü olacak.
Sen kendinden başka kimseye zarar vermedin Meryem.
Bu kadar şeyle yaşayamıyorum artık. Anlamıyor musun? Kaldıramıyorum.
Ben o gün neden klinikteydim biliyor musun? Baban konuştuğu için. Hemşire bana haber verdi. Önemli bir şey söylemiş baban. Sonrasını biliyorsun.
Ne olur. Ne olur daha fazla duymak istemiyorum. Bırak gideyim.
Babanın ölümüyle senin bilgin yok. O söylediği şey yüzünden oldu bütün bunlar. Kalmak için bir sebebim yok dedin. İşte sana bir sebep. Hemşireyi buldum. Babanın ne söylediğini öğrenebiliriz.
Olanların bununla hiç ilgisi yok. Benim kafamı karıştırma, tamam mı? Bırak acımı yaşayayım lütfen.
Peki git. Babanın son sözünün ne olduğunu duymadan git. Kaç git.
Hemşireye bensiz gitme. Babamın son lafını duymak istiyorum.
Otoparktayım. Bekliyorum, gel.
Allah kahretsin.
Sana bunun hesabını soracağım Meryem.
Ama Yurdal ya, hani sen pazarları kapatıyordun telefonunu? Bu ne pazar pazar?
Senden kıymetli mi hayatım? Hmm? Açmam.
Öyle olsun Yurdal Bey. Öyle olsun.
Meryem! Hadi.
Eğer hemşirenin söyleyeceklerinin babamın ölümüyle bilgisi yoksa...
Söz. O zaman gitmene engel olmayacağım. Söyle Güçlü. Yanımda. O kadar merak ediyorsa alsın konuşsun. Burcu.
Alo.
Tamam Meryemciğim. Sen öyle diyorsan. Ama bak gerçekten ihtiyaç varsa. Tamam.
Ben ne dedim? İyiymiş dedim. Abimin yanında kötü olmak pek mümkün değildir.
Kendi sesinden duyayım da ben.
Ee, Meryem de bulunduğuna göre sıra o haysiyetsiz ortağına geldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.